Evet, şimdi e, elektrik doğru akım devreleri için elektrik devre çözümlerinden son teoremimiz olan Norton teoremini inceleyeceğiz arkadaşlar. Norton teoremi aslında e, Thevenin eşdeğer e, teoremine çok benzer arkadaşlar. E, nasıl hatırlarsanız akım ve gerilim kaynakları arasında birbirleri arasında dönüşüm yapıyorduk. Bu da ona çok benziyor. Thevenin'de dikkat ederseniz bir e, Thevenin eşdeğer direncimiz ve bir tane de Thevenin e, eşdeğer gerilimi, gerilim ve direnci hesaplıyorduk. Bunda ise tam tersini yapıyoruz. Bir tane Thevenin eşdeğer akım, akım kaynağı, bir tane de e, pardon Norton eşdeğer e, akım kaynağı, bir tane de Norton eşdeğer direncini hesaplıyoruz. Yani Thevenin gerilim tabanlı ise Norton'da akım tabanlı diyebiliriz arkadaşlar. Burada e, bizim temel e, odaklanmamız gereken şey her zaman akım kaynağı yapacağız. Akım kaynağı yapacağız. Akım kaynağı yapacağız. Gerilim kaynağı da verilmişse hep neye dönüştüreceğiz? Akım kaynağına dönüştüreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada e, aşamaları var. Bunu e, Norton teoremini e, çözer iken, bir devre analizini çözer iken hangi aşamalar yapıyoruz? Onları inceleyelim arkadaşlar. E, yine örnekler ile yine pratikleştireceğiz bunu. Öncelikle bir analizi yapılacak olan kol devreden çıkartıyoruz. Örneğin hani R L direncini diyordu, üzerine düşen gerilimi akımı hesaplayın diyordu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? O kolu yine devreden çıkartıyoruz. Aynı Thevenin'de yapmış olduğumuz gibi. Çıkartılan noktalara yine eş potansiyellerini hesaplamak için, akım yönünü hesaplamak için bir indis veriyoruz. İşte A deyin, B deyin, işte X, Y deyin veya bir iki olarak isimlendirin. Hiç önemli değil. Fakat bir e, isimlendirme verelim ki takibimiz kolay olsun. Daha sonra e, devreden bütün kaynakları çıkartıyoruz yine. E, bunu niçin yapıyorduk hatırlarsanız Thevenin'de de e, eşdeğer direnci hesaplamak için yapıyorduk. E, yine bütün kaynakları çıkartıyoruz. E, kuralımız neydi Thevenin'deki gibi? Gerilim kaynağı ise kısa devre, akım kaynağı ise açık devre. Yine çıkarılan gerilim kaynağı ise bakın burada da yazdığı gibi kısa devre, akım kaynağı ise açık devre yapıyoruz. Yine çıkarılan kol, yani analiz edeceğimiz R L yük kolumuz e, uçlarından baktığımızda, bu uçlardan baktığımızda yine eşdeğer direncini hesaplayacağız. E, Thevenin de R T H diyorduk. Burada ise ne diyeceğiz arkadaşlar? R Norton, yani R N eşdeğer direnci olarak isimlendireceğiz arkadaşlar.
Ve e, üçüncü kısımda ise yine devreden çıkartmış olduğumuz akım ve gerilim kaynaklarını tekrar yerine koyacağız. İşte e, birden fazla ise örneğin öncelikle gerilim kaynağını, fark etmez bu gerilim kaynağını koyup akım kaynağını özel e, mesela ne yapıyoruz? Açık devre bırakıyoruz. Gerilim kaynağıyla analiz yapıyoruz. Bir önceki örnekte çözdüğümüz gibi. Daha sonra ikinci kaynağımızı bağlıyoruz. Yine tekrardan bir gerilim veya akım hesaplıyoruz arkadaşlar. Burada bakın Norton teoreminde ne demiştik? Akım tabanlı olduğu için her zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Yerine bağlanacak devreye bilinen e, kanunlar veya teoremleri uyguluyoruz. İşte az önceki gibi seri bir devredeki gerilim düşümünü hesaplamamız için Kirchhoff gerilimler kanunu hesap kullanarak örneğin ne yapıyoruz? O koldaki akımı, gerilimi hesaplıyoruz. E, o kolun uçlarının kısa devre akımını hesaplıyoruz. Ne demiştik? Norton akım tabanlı olduğu için e, akımını hesaplıyoruz. Oradan geçebilecek akımı hesaplıyoruz. E, bulunan kısa devre akımına ise bakın arkadaşlar e, biz ne diyeceğiz? I N Norton akımı diyeceğiz arkadaşlar. Yine devam edelim. Yine analizi yapılacak kol arkadaşlar, az önce hani ilk olarak çıkartmış olduğumuz R L yükünü bu sefer e, devrede hesaplamış olduğumuz hani eşdeğer akım ve eşdeğer direnci tekrardan yerine bağlıyoruz. Bizim neydi? Akım tabanlıydı. Akım kaynağımızı nasıl bağlıyorduk? Örneğin şu şekilde ok yönü yukarı doğru bakacak şekilde bağladık. Biz bunun e, akım kaynağını nasıl gösteriyorduk bakın. I N olarak gösteriyorduk ve buna paralel bağlı olarak da bir de ne var bakın arkadaşlar. R N yani Norton eşdeğer direncimiz mevcut arkadaşlar. Ve daha sonra bakın buradaki gibi e, A B uçlarına işte az önce çıkartmış olduğumuz e, direnci yerine takarak, yükü yerine takarak işte o direncin üzerindeki gerilimi, akımı, gücünü ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Dikkat ederseniz bakın Norton eşdeğer devresi bu şekilde akım kaynağı ve buna paralel bağlı olarak bir e, direnç. E, Thevenin eşdeğer devresinde nasıldı? Bir gerilim kaynağı, ona seri bağlı bir dirençti. Bu e, akım kaynağı olduğu için, akım tabanlı olduğu için nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? E, kendisine ne bağlanmış? Paralel bağlanmış bir e, eşdeğer Norton direnci olarak gösteriyorduk. Bunu da bağladık. Daha sonra arkadaşlar beşte ne diyoruz? Çıkarılan kol Norton eşdeğer devresine yani A B uçlarına tekrar bağlıyoruz ve buna bağlı olarak da o koldan geçen akımı veya o direncin üzerindeki düşen gerilimi ne yapıyoruz? Bu şekilde hesaplamış oluyoruz. Yine aslında e, Thevenin'deki yöntemlere çok benziyor. Sadece fark burada nedir arkadaşlar? Gerilim yerine akım hesaplıyoruz. Direnç yine aynı mantıkla hesaplanıyor. Fakat burada önemli olan akım. Niye? Akım kaynağı ile ne yapacağız? İfade edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın şu şekilde bir e, hani bir orijinal bir eş devremiz olsun. Yani karmaşık, içinde iki tane e, kaynak, dört beş tane direncin olduğu bir devre düşünelim. E, örneğin buraya bir R L yükü bağladınız. Buraya da bir ölçü aletiyle ampermetre ve direnç üzerine düşen gerilimi hesaplamak istediniz. Ne ölçersiniz arkadaşlar? İşte dirençten geçen, e, direncin o devre uçlarındaki e, noktada geçen akım mesela on miliampermiş. Üzerine düşen gerilim ise yirmi voltmuş. Eğer ben e, Norton eşdeğer devresini yaptıktan sonra Norton eşdeğer devresini yaptıktan sonra e, yine ne bulacağım arkadaşlar? on miliamperlik bir ne bulacağım? Akım geçecek ve yine R L üzerine yirmi volt düşecek şekilde bir bana ne uygulaması lazım? E, kaynak gerilimi ve akımın sağlaması gerekiyor arkadaşlar. Bakın aynı Thevenin eşdeğerdeki gibi aynı. Ee, buradaki orijinal devreyi öyle bir sadeleştirmemiz gerekiyor ki yine aynı güç, akım, gerilimleri elde edebilirim. Her iki devrede aslında aynıdır arkadaşlar. E, amacımız burada nedir? E, birbirlerini ne yapıyoruz? E, sadeleştiriyoruz aslında. Şimdi e, hep demiştik bakın e, bir e, Norton eşdeğer devresi Thevenin eşdeğer devresi aynıydı. Şimdi burada baktığımızda e, sonuçta bir karmaşık bir devre düşünelim. Bunu Thevenin eşdeğerle de çözebilirsiniz. Norton'la da çözebilirsiniz ve analiz ettiğinde de analiz ettiğinizde de yine ikisinde de aynı sonuçları elde eder, edersiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin çözmek istediğiniz yönteme bağlı. Örneğin bakın bir Norton eşdeğer devresiyle Thevenin eşdeğer devresinin hem karşılaştırmasını hem de birbirine nasıl eşdeğer olduğunu gösteren bir iki devreyi analiz edelim. Şimdi baktığımızda ne demiştik? Norton eşdeğer devresinde bir akım kaynağı hesaplıyoruz. Bakın buradaki gibi bir akım kaynağı hesaplıyoruz. Ee, ve buna paralel bağlı bir R N direncimiz, yani Norton eşdeğer direncimiz, A B uçlarındaki ne? Yükün bağlayacağımız kısım. Bu eşdeğermiş, yani eşitmiş, yani aynı e, kurallara, tabanlara e, ifade ediyormuş. Bakın burada U T H.
U T H dediğimiz bizim Thevenin eşdeğer gerilimiydi arkadaşlar. Bakın burada R N ile R T H birbirine eşit. Yani buradaki bulduğumuz direnci Norton'da akım kaynağına paralel bağlayacağız. Thevenin'de e, gerilim kaynağına seri bağlayacağız. İki direnç de birbirine aynı. Birbiriyle aynı arkadaşlar. Burada değişen akım ile gerilim değerleri. Dirençlerin yerleri önemli. Gerilim kaynağı ise seri, akım kaynağı ise paralel. Yani yine bakın Thevenin eşdeğer devresinde A ve B uçları var. Ve bu A B uçlarına siz aynı yükü bağlarsanız, buraya da aynı şekilde aynı yükü bağlarsanız aynı akım, aynı gerilim ve aynı güç harcanacaktır. Yani bu Thevenin ile Norton aslında birbirine benzer yöntemler arkadaşlar. Birisi dediğimiz gibi gerilim tabanlı çalışan, diğeri de akım tabanlı çalışan yöntemlerdir arkadaşlar. Burada bakın e, şuradaki I N değeri. Ha, bir de şunu söyleyelim arkadaşlar, onu unuttuk. Siz bir Thevenin veya Norton'u birbirine dönüştürecek olursanız buradaki işaretler önemli. Hangi işaretler önemli? Bakın buradaki gerilim kaynağının artısı yukarıdaymış. Bunun da ok yukarıda. Bu ne demek? Artı çıkıyor arkadaşlar. Bakın buradaki dirençten gelip artı ne oluyor? A noktası artı oluyor. Bakın burada yine e, kaynağın eksisine baktığımızda geliyor. B noktası ne oluyor arkadaşlar? Eksi oluyor. Yine burada bakalım. Ne demiştik? Akım kaynağın ok ucu gösteren kısım artı ifade edecekti. Artı geliyor. Üst taraf artı. Bakın burada da A noktası artı. Burada da A noktası artı. Okun diğer kısmı bizi eksi ifade ediyordu. Eksi geldi. Eksi B. B eksi oldu. Burada da yine B eksi. Yani iki devrede de e, potansiyel gerilim değerleri de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Aynı olması gerekiyor. A artı B eksi arkadaşlar. I N eşittir. Bakın I N eşittir. Norton'daki akım değeri eşittir. U T H. Bakın buradaki U T H Thevenin eşdeğer devresindeki gerilim bölü R T H veyahut da R N. Yani ben buradaki e, gerilimle direnci böldüğüm zaman bu akımı elde ederim. Bakın ne oldu? Bu akımı elde ettim. U T H eşittir I N çarpı R N. U T H eşittir yine aynı şekilde I N çarpı R N'ye eşittir. Yani birbirleri arasında bu şekilde dönüştürme yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir devre verilmiş ve bu devrede diyor ki A B uçlarındaki Thevenin eşdeğer devresini bulacağız. Daha sonra bu eşdeğer devreyi Norton'a dönüştüreceğiz. Çok basit. Ee, bakın bir e, devremizi analiz edelim. Sol tarafta otuz voltluk bir gerilim kaynağımız var. Üst tarafta birbirine seri yirmi ohm ve on ohm direncimiz var ve sağ tarafta on sekiz voltluk bir gerilim kaynağı var. Dikkat ederseniz bunlar ikisi de ne yapılmış arkadaşlar? Üst tarafları artı olarak bağlanmış, alt taraflar eksi olarak bağlanmış. A B uçlarında herhangi bir direnç olduğunu varsayacağız veya yük olduğunu. Şu anda boş. Bu şekilde analiz etmemizi istiyor. Normalde ne olacak? Artıdan çıkacak akım bu şekilde devresini tamamlaması gerekirdi. Ne olacak? Yine buradan da artı çıkacak. Buradaki devreden geçip işte eksiği bu şekilde devresini tamamlayacak. Şimdi ben bu devreye Thevenin eşdeğer devresini başlangıçta yap. Daha sonra diyor ki Norton devresini hesapla. Baştan Thevenin. Thevenin'deki kurallarımızı hatırlayalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki R T H direncini hesaplayabilmem için, yani eşdeğer devresini hesaplayabilmem için gerilim kaynakları var ise ne yapıyorduk? Bunları kısa devre ediyorduk. İkisi de gerilim kaynağı, ikisini de kısa devre ettim. Bunlar birbirine ne oluyor arkadaşlar? Birbirine bakın yirmi ohm üst taraftan birleşmiş. on ohmla yirmi ohm yine alt taraftan birleşmiş. Birbirine nedir bunlar? Paralel. Yani ben R T H'ı hesaplamak istersem yirmi ohm çarpı on ohm bölü yirmi artı on, o da neymiş bakın arkadaşlar, altı virgül altmış yedi ohm'a eşitmiş. Buradaki eşdeğer direncini hesapladık. Güzel. Şimdi bir de ben ne hesaplamam gerekiyor? Buradaki U T H yani Thevenin eşdeğer gerilimini hesaplamam gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Ee, buradaki ne yapıyorduk? Öncelikle işte birincisini e, birinci kaynağı kısa devre edip çözüyorduk. İkinci kısa, kaynağı kısa devre edip çözüyorduk. Şimdi burada iki tane gerilim kaynağı olduğu için ben buradaki e, şeyi nasıl hesaplarım? Yani buradaki gerilimi, A B uçlarına düşen gerilimi nasıl hesaplayacağım ona bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buraya baktığımızda bakın burada otuz volt ile on sekiz volt kaynaklar arkadaşlar on, on, on ohm ile yirmi ohm üzerinden ne yapılmış? Seri bağlanmış. Fakat dikkat ederseniz otuz voltluk eş potansiyel gerilim büyük. Yani bunun akım, bunun e, akımın takibi ne olacaktır? Söz konusu olacaktır arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda Ee, şöyle bakalım. I eşittir. Yani buradaki e, elemanın üzerinden geçen akım e, on ohm ile yirmi ohm şey e, şurada yani şurada otuz otuz volttan çıkıp yirmi ohm ve on ohm üzerinden geçen akımı takip edecek olursak, yani buradaki devrede şu dirençlerden geçen akımı nasıl hesaplarız? İki tane kaynak var. Bakın bunlar birisi artı, burası ne? Burası da artı. Bunlar dikkat ederseniz ne bağlanmış arkadaşlar? Birbirine ters bağlanmış. Şimdi pil gibi düşünelim. Normalde örneğin kumandada takip edin. Artı, daha sonra eksi, daha sonra artı, daha sonra eksi olmak üzere ne yapılır? Seri bağlanır. Bakın bunlar da birbirine seri bağlanmış. Fakat şöyle bir fark var. Artı, eksi, geliyorum, eksi, artı. Bunlar ne yapılmış arkadaşlar? Ters bağlanmış birbirine. Ha, demek ki burada ne yapacağım? Ben bu otuz volttan on sekiz voltu çıkartacağım ki devrede kalan eşdeğer potansiyeli hesaplayabileyim. Dikkat ederseniz bu devre şu A B uçları açık olduğu için bu devre nedir arkadaşlar? Komple nedir? Bir tamamıyla seri devredir. Ben bu kaynakları tek bir kaynak ile birleştirirsem, yani otuz volt eksi on sekiz volt dersem ne olacaktır? on iki voltluk bir gerilim kaynağım olacak. Daha sonra da toplam otuz ohmluk bir direncim olacak. Şurada yapalım. otuz volt eksi on sekiz volt bölü toplam direncim kaçmış bakın arkadaşlar. otuz ohm. O da eşittir on iki bölü otuz sıfır virgül dört amper. Ha, demek ki buradaki yirmi ohm ile on ohm'dan sıfır virgül dört amper akım akıyormuş. Yine ben buradaki yirmi ohm'daki direnci hesaplamak, yirmi ohm'un üzerine düşen gerilimi hesaplamak istersem, burası sıfır virgül dört ohm şey sıfır virgül dört amper ise sıfır virgül dört amper çarpı yirmi volt ne yapar arkadaşlar? Bana sekiz volt yapar. Buradaki sekiz voltun şeyi önemli, yönü önemli. Bakın artı geliyor. Buradaki kaynağın artısı burası, eksisi burası. Ha, demek ki yirmi ohm'un sağ, sol tarafı artı, sağ tarafı eksi sekiz volt olarak kaldı. Şimdi şuradaki gözü analiz edecek olursak sekiz volt buradaysa A B uçlarına kaç volt düşer arkadaşlar? Geriye kalan nedir? yirmi iki volt olarak düşer. Ha, demek ki A B uçlarına U T H'ım yirmi iki volt olarak ne yapıyorum? Hesaplıyorum. Bakın burada da e, o anlattığım şeylerin matematiksel olarak ifadesi var. otuz volt yirmi ohmluk dirence sekiz volt düşüyorsa geriye ne kalacak arkadaşlar? yirmi iki volt. Yani A B uçlarına U T V'nin H A B uçlarına yirmi iki volt düşüyor. Bakın yirmi iki volt düştü. Thevenin eşdeğer direncimizi de hesaplamıştık. altı virgül altmış yedi e, ohm olarak hesaplamıştık. <clears throat> Bunu da ne yaptık arkadaşlar? Buraya yazdık. Yani burası yirmi iki volt, burası da altı virgül altmış yedi ohm olarak hesapladık. Bize sorudan ne istiyordu zaten? Diyordu ki başlangıçta Thevenin ile çözün, daha sonra Norton eşdeğer devresine dönüştürün. Şimdi bu e, aslında biraz kolay oldu. Neden? Az önce bilmiş olduğumuz e, yöntemi kullanarak sadece basit bir dönüştürme yapıyoruz. E, bir dahaki sorularda direkt Norton teoremi ile ne yapacağız? Devremizi çözeceğiz. Şimdi ne demiştik? Gerilim kaynağı ve akım kaynağımız, şey, eşdeğer direncimiz var. Ben bunu Norton eşdeğer devresine çevirirken ne yapıyordum? İçinde bir akım kaynağı ve buna paralel bağlı olan bir de ne vardı arkadaşlar? Buradaki Thevenin eşdeğer veyahut da Norton eşdeğer direncimiz. Ben buradan buraya akımı bulmak istersem, yani I N'yi bulmak istersem şuradan devam edelim. I N'yi bulmak istersem e, ne olacak arkadaşlar? yirmi iki volt bölü altı virgül altmış altı ohm, o da neymiş bakın arkadaşlar, üç virgül üç amper, yani burası üç virgül üç amper olacakmış. R N'de bakın kaçmış, altı virgül altmış yedi ohm olarak ne yaptık? Norton eşdeğer devresini hesaplamış olduk. Bakın bu da Norton eşdeğer devresi. Aynı devreyi Thevenin ile çözdük. Bu da Norton eşdeğer devresiyle ne yapmış olduk arkadaşlar? Analizini yapmış olduk. Evet, e, bu haftada ne yaptık arkadaşlar? Yeni bir teorem öğrendik. Bununla ilgili problemler çözmeye, analiz yapmaya devam edeceğiz. E, bu haftalık bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.